أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kıssatu Musa vel Hıdır kema fi sahihayn. Seyyidina Musa ve Seyyidina Hıdır'ın kıssaları, yani o aralarında vakı olan o hadise Sahih Buhari, Sahih Müslim'de geçtiği gibi An Ubey bin Ka'b'den rivayet olunuyor. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olmuş. Ennehu kal. Efendimiz buyurmuşlar. İnne Musa, muhakkak Hazreti Musa kâme kalkmış hatiben hutbe okuyarak fi Beni İsrail. Beni İsraillerin arasında hutbe okuyarak kalkmış, hutbe okumuş. Fesuile sorulmuş. Eyyün nasi alem. İnsanlardan hangisi daha alim? Yani bugün insanların en alimi kim diye sorulmuş ve kâle ene. Yani haliyle yani bir Resuldür, ulul azimdir. Yani evet doğruyu da söylemiş. Ama feateballahu celle azze ve celle aleyh. Allah ona sitem etti. Allah ona sitem etmiş. Evet doğruyu da söylemiş ama niye iz? Çünkü lem yeruddel ilme ileyhi. Allah'a ilmi çevirmemiş. Yani Allahu alem dememiş. Allah daha herkesten daha çok iyi bilir. Allah'ın ilmi herkesin ilminden daha çoktur. Veyahut dese ki yani dediler insanların en alimi kimdir? Allah daha iyi bilir. Allahu alem. Allah daha iyi bilir kim alim. Bunun için Allah ona sitem etti. Feevhallahu ileyhi. Allah ona vahyetti. Ne dedi? Enne li abden. Benim bir kulum var. Bir mecma'il bahreyn. İki denizin birleştiği yerde. Huve a'lem mink. O senden daha alimdir. Kâle Musa, Hazreti Musa dedi, Ya Rabbi, fekeyfe li bi? Ben onu nasıl bulurum? Ona nasıl ulaşırım? Kâle te'huzu huten. Allah-u Teala dedi, sen bir balık alırsın. Fetec'aluhu, onu kılarsın. Fi miktelin, sepetine koyarsın. Fehaysuma fekattel hute. Haysuma neredeki fekattel hute, balığı kaybettin. Feve o kulum semme oradadır. Nerede balığı kaybettinse o oradadır. Onun işareti odur. Fentelaka yürüdü. Musa yürüdü ve ma'ahu fetahu. Onun hizmetkarı ve talebesi, yaveri diyelim. Onunla beraber Yuşa bin Nun. Yaveri Yuşa bin Nun da onunla beraber. Hatta izâ eteya sahrete. Es-sahre demek orada belli bir kayalık varmış. Yani deniz kenarında o kayanın yanına gelmişler. Ve da'a koydular ru'usama başlarını fenama uyudular. Başını koydular, uyudular. Ve talebel hutu Evet, hareketlendi. O zaman o söyle balık hareketlenmiş fil mikteli sepetin içinde. Feharace minhu. Ondan çıkmış fesakate fil bahr. Denize düşmüş fettehaze tutmuş o balık sebilehu yolunu fil bahri denizde seraben böyle bir söyle oluk şeklinde. He? Ne şeklinde? He?
Akıyorsa dalgalarla beraber.
Seraba, seraba. Oluk şeklinde. Ve emsekallahu anil huti Allah-u Teala tutmuş o balıktan ceriyetel ma suyun akışını. Suyun akışını tutmuş. Yani aynen adeta bir oluk. Yani bir iz bırakmış şeyin. Fesara aleyh mislettak bir menfez gibi olmuş. Felemme isteykazen o söyle o uyanınca nesiye sahibi en yuhbira bil hut yani. Felemme isteykaza değil mi? İsteykaza mı? İsteykaza. O elif yok mu orada?
Yok.
Neyse. Yani Hazreti Musa uyanmış. Neyse. Uyanınca nesiye unutmuş sahibi işte onun arkadaşı unutmuş en yuhbirahu bil huti. O nasıl söyle balığın durumunu ona haber vermeyi o görmüş. O görmüş balık çıktığını ama ona haber vermeyi unutmuş. Fentelaka yürümüşler. Bakiyete yevmihima ve leyletihima. Geri kalan günün ve gecenin o günün demek ki bir kısmında daha uyanınca daha günün bir kısmı varmış. Ve o günün bir kalan günün ve geceyi de yürüyorlar. Hatta idâ kâne minel gad ertesi gün oluyor. Ertesi gün olunca kâle Musa li fetahu Hazreti Musa yaverine demiş atina gadâna bizim kahvaltımızı yani öğlen yemeğimizi getir. Zaten sabah öğlen bir. Lekad lakîna min seferina hâdâ nesaba. Lekad lakîna vallahi karşılaştık. Kasemdir. Min seferina hâdâ bu seferimize nesaba yorgunlukla karşı yani bayağı bir olduk. Bayağı. Kal ve lem yecid Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada demiş ve lem yecid Musa en nesebe. Aslında Hazreti Musa yorgunluğu hissetmemiş. Hatta cavazel mekanellezî emerehu'llahu bi. Ta geçince o Allah'ın emrettiği yerden geçince daha yeni yorgunluğunu hissetmiş yani. Oraya kadar yorgunluğu hissetmemiş. Fekale fetahu işte onun yaveri demiş erayte yani ahbirni yani bana söyle yani ya hiç sorma ya İz eveyna ile sahrati biz o ya söyle kayaya sığındığımızda o kayanın yanında istirahat ettiğimizde fe inni nesitul hute ben unuttum o hut meselesini, balık meselesini sana anlatmayı unuttum ama ensani bana unutturmadı illa şeytanu. Şeytan unutturdu min en ezkura onu hatırlamaktan. Yani şeytan bana söyle hatırlatmadı. Yani şeytan unutturdu. Ve tehaze Tutmuştu o balık sebile yolunu fil bahri, denizin içinde acaba hayret, acayip bir şekilde yolunu, yani normal bir balık denizin içine girerse izi mizi kalmaz. Bunun izi böyle şöyle denizden gittiği yerde iz bırakarak gidiyordu. Kal fekâne lil-huti seraba ve li Musa ve feta acaba. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada öyle demiş. Yani hut serab yapmış. Hut yani balık. Serab işte o iz yapmış, oluk yapmış. O Musa fetasına acab yapmışlar. Onlar da hayret etmişler. Onunki serab olmuş, onunki acab olmuş. Yani böyle bir denk yani muvaffakat var. Fekale Musa, Seyyidina Musa demiş, zalike işte o Allah hayrını versin. Zalike ma kunna nabghi, işte bizim aradığımız ma kunna ma ellezi kunna nabghi, işte aradığımız odur işte. Biz onu arıyoruz. Fertedda döndüler ala asarima izleri üzerine kasasan geri dönerek izleri üzerine kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem raca'a, yani bu hadisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle tefsir ediyor. Raca'a dönmüşler yakussani takip ederek asarahuma izlerini takip yani geri aynen nereden gelmişlerse oradan dönmüşler hatta enteheya ta ulaşıncaya kadar ile sahreti o söyle kayaya feizen bir anda rast gelmişler racunun bir adama ki musecca bisavbin bir örtü üzerine atmış, bir sevb yani bir çarşaf üstüne atmış. Feselleme aleyhim Musa, Hazreti Musa ona selam vermiş ve kâle Hıdır Aleyhisselam ve enna bi ardike selam. Yani nerede buralarda selam ne arasın? Yani buralarda selam yok demek yani. Men ente, sen kimsin? Yani sen yabancısın. Yani bu ya yani buranın milleti, buranın ahalisi bu selamı bilmezler yani. Sen yabancısın, sen kimsin? Kale ene Musa. Kale dedi, ben Musa'yım. Kale Musa Beni İsrail. O Beni İsraillerin Musa'sı mısın? Kale naam. Evet. Eteytuke sana geldim. Lituallimeni bana öğretmek için mimma ullimte öğrendiğin rüşten doğru bilgileri bana öğretmek için. Allah tarafından öğretildiğin o bilgileri, o doğru bilgilerinden istifade etmek için, bana öğretmek için sana geldim. Talebe olmaya geldim yani. Kal Hıdır Aleyhisselam dedi inneke len testati'a ma'ya sabra. Sen benimle sabır edemezsin. Yani tahammül edemezsin. Ya Musa inni ala ilmin min ilmillah. La söyle inni ala ilmin min ilmillah allemeni la ta'lemu. Aslında öyledir ha. Ben Allah'ın ilmi üzerine bir ilim, Allah bana bir ilmi öğretmiş ki la ta'lemu. O la ta'lemu allemeninden sonra olacak. Yani ben öyle işaret ettim.
Ben bir ilmin üzerindeyim. Allah-u Teala bana bir ilim bildirmiş ki Allah'ın ilmilerinde, Allah'ın ilmi çok. Allemenihi, bana öğretmiş. La ta'lemu, sen onu bilmezsin. Ve ente, sen ise ala ilmin min ilmillah. Allah'ın bir ilmi. Sen ise Allah'ın, sen de Allah'ın ayrı bir ilmin üzerindesin. Ya Allah allemekehu, Allah sana onu öğretmiş. La alem, ben de onu bilmem. Yani sen, bizim alanlarımız çok farklı. Yani mesela ilim çeşitlerimiz farklı. İlmi türlerimiz farklı. Bak ya ben ilmin batinidir, sen ilmin zahiridir. İşte Kale Musa, Hazreti Musa dedi, yani o dedi sen dayanamazsın yani. Bazı şeyler yapacağım. Sen senin ilmine göre caiz değil. Yani şeriat ilmine göre caiz değil. Evet. Tamamen muhaliftir. Sen orada itiraz edersin, dayanamazsın. Fekale Musa, işte Musa demiş, kal demiş, seteciduni, beni bulacaksın inşallah sabire bak, inşallah. Allah'tan yani orada yani bilmiş ki orada bir demek ki bir zorlanacağını bilmiş, Allah'tan yardım istemiş. Beni sabırlı bulacaksın. Ve la asi leke emren. Senin emrine asi olmayacağım. Sana itaatsizlik yapmayacağım. Fekale lehul Hıdır fe in ittebe'teni, eğer bana tabi olursan, benim peşime takılırsan, fela teseni, sormayacaksın. Sorma. Sorma an şeyin. Benden bir şeyden dolayı sorma. Bir şey yaptın mı? Sorma. İtiraz etme. Hatta uhdise leke minhu zikra. Sabret. Ben uhdise leke, yani sana anlatacağım ondan bir zikr, bir tevil, onun gerçeğini sana anlatacağım. Onun gerçeğini anlatınca sen orada kabul edersin. Ama ne söyle, hemen itiraz etme. Fentelaka, yürüdüler. Yürüdüler. Yemşiyani gittiler. Yemşiyani yürüyerek bak. Gittiler yemşiyani yürüyerek. Yani binerek değil. Ale sahil, sahil üzerine. Femerret, geçmiş sefinetun bir gemi, fekellemuhum. Bunlar o gemi sahibiyle, gemicilerle konuşmuşlar. En yahmiluhum. Onları bindirmek için. Fearaful Hıdre. Hazreti Hıdır'ı tanımışlar. Fehamaluhum. Onları bindirmişler. Bi gayri nevlin ey biduni ecrin. Ücretsiz. Felemma rakiba fis sefineti. Onlar gemiye binince lem yefce, Hazreti Musa rast gelmedi, müfacaat etmedi. İlla vel Hıdır, bir anda bir baktı ki Hızır Aleyhisselam kad kala'a, sökmüş levhan, bir mesela bir parça min elvah sefine. Sefinenin yani geminin söyle o tahtalarından bir tahta sökmüş bil kadumi, keserle.
Keser vurup bir parça mesela geminin bir tahtasını çıkarmış. Fekale lehu Musa kavmun, ya ne yapıyorsun ya? Bu adamlar bir kavimdir. Kad hameluna, bizi bindirdiler bi gayri nevl, ücretsiz. Bu da onların hakkı mı? Amette ila sefinetim, onların gemilerini kastettin. Feharakta, deldin. Yani bu mu onların mesela onlara teşekkür etmek bu mudur yani? Onların gemilerini deldin. Yani litugrika ehla, ya resmen onları <laughs> geminin ehlini boğdurmak için, boğmak için yani suya boğmak için. Yani gemi su alır. Nasıl söyle? Lekad ci'te şeyen imra. Yani büyük bir şey yaptın yani. Burada büyük tehlikeli bir durum, tehlike. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz buyurmuşlar. Ve kânetil ula, birinci ihtiraz, o birinci defa min Musa, Musa'dan birinci ihtiraz nisyanın, unutarak, unutmuş orada. Yani o sözü aklına gelmemiş yani. Söz vermiş ben sana karışmam. Ve caa, o anda ca usfurun, bir serçe gelmiş. Fevaka ala harfi sefine. Mesela geminin bir harf kenarına inmiş. Bir serçe gelmiş o anda geminin kenarına inmiş. Fenekere fil bahri nakreten. Denize bir gagasını vurmuş. Nakr gagasıyla denize vurmuş. Yani denizden bir damla su almış. Gagasıyla su almış. Fekale lehul Hıdır, Hazreti Hıdır Hazreti Musa'ya dedi: Ma ilmi ve ilmuke fi ilmillah Teala illa mislu ma nakasa hadal usfur min hada. Ma değildir ilmi ve ilmuke. Benim ilmim senin ilmin. Fi ilmi Allah Teala ilmine nispeten, Allah'ın ilmine karşı değildir. İlla mislu ma nakasa hadal usfuru, bunu kadar, bu serçenin eksilttiği kadar, min hadal bahr, bu denizden ne kadar eksiltmiş? Yani bu gagasıyla aldığı o bir damla su yani. Bizim ilmimiz, benimle senin ilmin Allah'ın ilmine nispeten işte o serçenin gagasıyla aldığı sudur. Allah'ın ilmi denizdir, deryadır. Yani biz kendimize alim dememize hakkımız yok yani. Esas alim ondan sonra Allah'tır yani. Bizimki bir emanettir, azdır, ondan sonra bir imtihandır. Sümme haraca, çıkmışlar, evet. Mine sefineti, evet, gemiden çıkmışlar. Febeynehuma yemşiyani ale sahil. O esnadaki onlar sahilde yürüyorlar, sahil üzerinde yürüyorlar. Sahil yani deniz kenarında. İz bir anda ebserel hıdru, Hıdır Aleyhisselam görmüş. Gulamen bir çocuk yel'abu oynuyor. Sıfat o gulam nekirden sonra cümle sıfat oluyor. Bir çocuk görmüş ki yel'abu ma'al gılman, çocuklarla beraber oynuyor. Fe ahazel Hıdr ra'sehu. Hazreti Hızır onun başını almış, yani tutmuş. Fektela'hu sökmüş. Yani başını almış ve sökmüş. Fekatele öldürmüş. Fekale lehu Musa. Gel de dayan. Gel de dayan. Hazreti Musa. Ekatelte nefsen zekiyeten bir nefs. Ya böyle tertemiz, suçsuz bir nefsi nasıl öldürürsün? Hemze istifham inkar ediyor. Bir gayri nefsin birisini öldürmeden kasas, bu çocuk başka bir çocuğu bir kimseyi öldürse, yani mukabele nefs olmadan, öyle kasas olmadan sen nasıl öldürürsün? Lekad ci'te şey'en nukra. Vallahi lekad ci'te şey'en nukr. Yani nukr yani muhalife şeriat. Münker ya münker. Ha, yani günah, haram. Kal Hıdır Aleyhisselam o anda elem ekul leke. Bak tek leke yani orada ona sitemi artırıyor, ona tekit ediyor, onu muhatap ediyor. Ben sana değil mi? Sen. Sana demedim mi? İnneke len testati'a ma'ya sabra. Sen benimle sabredemezsin. Ha, güç getiremezsin, tahammül edemezsin demedim mi? Kale Süfyan ve hadi eşeddu minel ula. Süfyan Sevri'dir herhalde. Bu ikinci birinciden daha şiddet, daha sert. Daha sert olmuş. Kal, o zaman Musa Aleyhisselam in seeltuke demiş, doğru, in seeltuke eğer ben sorarsam an şeyin bir şeyden dolayı ba'da bu defadan sonra fela tusahibni benimle arkadaşlık yapma. Kad belagte ulaştın min ledunni, ha benim yanımda özren artık özrüne ulaştın. Yani sen artık mazursun. Yani sen benden ayrılırsan da haklısın. Ha, yani fentelaka yürüdüler. Hatta İza etaya ta gelinceye kadar ehle kariyetin bir köyün yanına, bir köy ehline. İstet ama ehla. Ha, ehlinden taam istemişler. Antakya'ymış orası. Feebev imtina ettiler en yudayifuma onları misafir etmekten, onları ağırlamaktan imtina ettiler. Ağırlamadılar. Feveceda buldular fiha o köyde, o şehirde cidaren bir divar yuridu en yankadde. Neredeyse düşecek. Fekâlel Hıdır biyedi hakeza yani ey aşar biyedi. Eliyle işaret etti. Yani böyle işaret etti fe akama onu düzeltti. Fekâle Musa Aleyhisselam dedi kavmun ya bu cemaat, bu millet eteynum onlara geldik felem yut'imuna bize yedirmediler. Velem yudayifuna bizi nasıl ağırlamadılar. Bizi misafir etmediler. Yani niye hemen onların divarlarını düzeltiyorsun, onlara hizmet ediyorsun, ücret mücret almadan. Sen de onlara ücret yani isteseydin, lev şi'te dileseydin lettehazte aleyhi ecren. Bunun üzerine bir ücret alırdın. Hiç olmazsa yemeğimizi çıkarırdık yani.
Kâlel Hıdır, Hıdır Aleyhisselam o anda hâzâ firâku beyni ve beynik. Bu benimle senin arasında ayrılıktır. Yani zamanı firak. Benimle senin arasında ayrılma zamanıdır. Nurullah. Hâzâ firâku beyni ve benimle senin arasında ayrılma zamanıdır. Seunebbiüke, sana haber vereceğim. Bi tevili mâ lem testati aleyhi sabra. Sabır etmediğin, sabır dayanamadığın şeyin tevilini yani gerçeğini, ondan sonra akıbetini sana haber vereceğim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş, yerhamullahu Musa. Allah Musa'ya rahmet etsin. Levedittu, ben temenni ederdim. Ennehu kâne sabere. Temenni ederdim ki keşke sabretseydi. Hatta yakussallahu aleyna min ahbarima. Allah-u Teala anlatsaydı onların haberini, yani biraz daha fazla olsaydı, yani kısa olmuş. Yani buradaki hikmetler söyle meydana çıkmış. Güzel de biraz kısa olmuş yani. Keşke sabretseydi, biraz daha söyle hikmetleri öğrenmiş olsaydık. Ahracehu şeyhan. Tembihun. Bu hadisi, yani bu hadis baştan sonuna kadar İmam Buhari ve İmam Müslim'in rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmişler. Tembih kâlel allametul Kurtubi. İmam Kurtubi evet burada demiş keramatul enbiyai sabitetun. Evliya ya. Enbiyaların kerameti, enbiyaların mucizesi olur. Keramatul evliya değil mi? Sizinkinde de öyle mi? Enbiya mı? Ya yanlış ya arkadaş. Keramatul evliya. Şimdi enbiyalarınki mucizedir. O zaten kesindir. Mucizeler vardır. Keramatul evliya. Evliyaların kerameti. Sabitetun gerçektir yani vardır. Vardır. Evliyaların kerameti vardır. Ha. Ama gerçek evliya ha. Gerçek veli neydi? Nedir? İşte şeriatın emriyle amel eden, ha. Yani Allah'ın yasakladığı şeylerden sakınan, Allah'ın emirlerini yerine harfiyen getiren, yani evliya, Allah dostları. Bu sahtekar, mahtekarlar değil yani ha. Evliyaların kerameti sabitetun vardır. Ala ma dellet aleyhil ahbar. Hadislerin delalet ettiği vel ayatun Ahbar vel ayatul mutevatire. Ahbar da ayetler zaten mütevatirdir. Ahbar mütevatire. Aslında diyecek. Mütevatir hadislerden ve ayetlerden anlaşıldığına göre ve la yunkiruha. O kerametleri inkar etmez illel mubtedi'ul cahid. Ya bid'atçı, cahid inkarcı, evil fasık ya el haid, doğru yoldan çıkmış. Yani doğru yoldan çıkmış, yanlış yola girmiş. Fel ayatu, ayet kelimeler minha o ayetlerden ma ahberallahu teala mesela o ayetlerden Allah'ın haber verdiği fi hakkı Meryem. Meryem anamız hakkındaki mesela nedir? Min zuhuril fevakihi şitviye fi seyf. Zahir olmuştu el fevakih şitviye. Kış meyveleri yazın onun yanında oluyordu. Kış meyveleri. Ve seyfiye yaz meyveleri fişta kışın oluyordu. Yani bunu Kalet ya Meryem enna leke hada. Kalet min indillah. Bu Allah'ın yanında. Ve ma zahara ala yediha. Mesela onun elinde zahir olmuş. Bu ayettir ya. Haysu hazzetin nehle. Bak. O kurumuş hurma ağacını sallamış ve kanet yabiseten. Sallamış. Oysa kuruydu. Fe esmeret. Meyve vermiş. Ve ye leyset bi nebiyetin. Meryem annemiz peygamber değildir. Saliha bir kadın. Saliha. Saliha olduğu için Allah ona ikramlarda bulunmuş. Ve yedulle eyda işte delaletül mazahir ale yedil Hıdır. Mesela Hıdır Aleyhisselam'ın elinde zahir olan min harkı sefine. O gemiyi delmesi mesela. Gemiyi delmiş hiç ne söyle orada büyük bir keramet izhar etmiş. Ve katlil gulam, çocuğu öldürmekle ve ikametil cidar, o duvarı düzeltmek. Bunlar birer keramettir. Yani zahiren gerçi muhalif şeyler ama hakikatinde gerçektirler ve gelecekten haber vermektir. Tabi Allah ona bildiriyor. El-Kurtubi yani demek keramet inkar edilmez. Yani kerametler vardır. İnkar eden o Mu'tezile midir? O bozuk bir tayfedir. Bazıları Vahabiler midir? Artık bu zamanımızda da var yani. Mu'tezileler, ondan sonra ne biliyorum maalciler, yani bozuk akidenin ehl-i sünnet ve cemaatin dışında yani. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ha bir şey daha var burada, çok önemli bir şey. Kur'an'ın mucizelerinden bir şey vardır. Hatta burada Antakyalıları, yani Kur'an-ı Kerim'de Antakyalıların yani misafirperver olmadıkları, yani orada işte insanlara söyle iyilik yapmamışlar, ağırlamamışlar. Bu zamanen birkaç karn sonra, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bir padişah varmış. Müslüman bir padişah Antakya'da o sahabe Kiram'ın fethinden sonra bir padişah işte o Antakyalılardan artık Müslüman, salih insanlar çıkıyor. Bir gün diyor yani o ileri gelenleri bir araya geliyor Antakya'nın ile. Ya bu Kur'an-ı Kerim'de yani bizi böyle eleştiriyor, bizi zem ediyor. Kur'an'da bizim ismimiz kötüye çıkmış. Misafirperverlik yok falan. Ne yapalım, ne yapalım? Ya, halife, valla o zaman bilmiyorum halife kim? Halifenin yanına gider. Allah-u Alem Abbasi dönem. Abbas Hazreti Halife o zaman Irak'ta. Oraya bir heyet gönderiyorlar. Yani biri yani ileri gelenlerin heyetini. Bu ayet-i kerimede bak. Hatta izâ etaya ehle kariyetin istat'ama ehle fe'ebev en yuda. Ebev, bak orada bir harf değiştirmek için müracaat ediyorlar. Müracaat. Ebev, etev. Bay ta yapacaklar. Etev. Gelmişler ki en yudayifuma, onları misafir etmek için gelmişler. Ebev, imtina etmişler. Bak o zem oluyor. Etev. Yani bayı taya çevirelim demişler. <laughs> Yani mümkün mü yani? Kur'an hiç bir harfi bile bak değiştirememişler. Ya mümkün değil. Bir harfi bile değiştirememişler. Yani onların aleyhine yani lehine çevirecekler. Etev. Ebev etev yapacak. Halifeye müracaat. Halife diyor böyle bir şey olursa diyor <laughs> tamamen bütün kelleniz gider, idam ederim hepinizi. Yani mümkün değil. Olmaz da zaten yani. Şimdi buralarda dünyanın her tarafına yayılmış. Hafızların zihninde var. Yani Allah'ın koruması altındadır. Mümkün de yapamazsınız. Yaparsanız böyle bir şey kellenizi vururum demiş. Ha işte böyle. Kur'an mucizesi, evet. Bir harfi bile değiştiremezler.